Herkes onu Batman olarak tanıdı. Ama o gerçek hayatta da sessiz bir kahraman. Bahsettiğimiz kişi Christian Bale. 120 milyon dolarlık serveti olmasına rağmen her gün eski bir Toyota pickup kullanıyor, markalardan uzak duruyor ve gösterişli bir hayatı reddediyor. Çünkü onun zenginliği banka hesabında değil, kalbinde saklı. Şimdi ise kendi cebinden 22 milyon dolar harcayarak koruyucu aile sistemindeki çocuklar için bir köy kuruyor. Çünkü bu sistemde büyüyen çocuklar defalarca ev değiştiriyor, kardeşlerinden ayrılıyor ve 18 yaşına geldiklerinde yapayalnız kalıyor. Bale ise bu döngüyü kırmak istiyor. İçinde okul, sağlık ve psikolojik destek olan kardeşlerin ayrılmadığı bir yaşam alanı inşa ediyor. Ve bunun için şöyle diyor: "Bu çocuklar hep terk edildi ve ben onların terk edilmeyecekleri bir yer kurmak istedim." İşte bu yüzden Christian Bale sadece bir oyuncu değil, insanlığıyla da kalplerde yer edinmiş biri.